Lütfen oturur musunuz? Lütfen yerinize oturur musunuz?
Bir de konuşuyor. Utanmaz herif.
Lütfen.
Ya Erzurum'dayım, benim çiftçi yanımda. 5 sene yattı bu, 5 sene.
Lütfen yerinize oturur musunuz? Gerginliğe gerek yok.
Ya burada ne iş var ya?
Kıymetli Erzurum. Kıymetli Erzurum, lütfen.
Böyle olmaz, böyle hiçbir şeye varamayız.
Yani bu şekilde toplantıyı bitirmemiz, yürütmemiz sağlıklı bir şekilde mümkün değil.
Başkanım devam.
Şimdi başkan, başkan yardımcısı ve üyelik konularında Çevre Şehircilik derneğine yetkimiz bilgi verdik. Bu nasıl oluşuyor, nasıl yapılıyor, onunla alakalı başkan bilgi verelim. Herkes.
Kıymetli Hazirun, Genel Kurulumuzun hayırlı vesile olmasını diliyorum. Burada sizler sadece yönetim kurulu asil ve yedek üyelerini seçiyorsunuz. Yönetim kurulu kendi arasında toplanıyor asil üyeler. Başkanı, başkan yardımcısını ve asil üyeyi kendileri seçiyor. Siz burada seçmiyorsunuz. Bu konuda bir açıklama yapma sorumluluk istedi. Ben açıklama yapıyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi kıymetli Erzurum, şimdi kıymetli Erzurum, lütfen müdahale etmeyin divana. Şimdi kıymetli Erzurum, bir şey lütfen bir dakika. Söz alarak, söz vereceğim, söz vereceğim, bir dakika. Söz vereceğim.
Beni dinler misin bir?
Söz vereceğim, söz vereceğim diyorum.
Sen yönetim seçiyorsun.
Söz vereceğim diyorum.
Biz üyeler olarak Osman Destebaşı'nın devam etmesini istiyoruz.
Söz vereceğim diyorum.
Başka da yönetim kurulu istemiyoruz.
Tamam, söz vereceğim diyorum. Söz vereceğim, söz vereceğim lütfen. Bu şekilde müdahale etmeyin. Lütfen. Lütfen. Bir daha müdahale etmeyin. Ben devam edeyim. Ondan sonra söz alırım. Tamam, ben az önce söyledim. Az önce söyledim.
Başkan olmazsa biz yine o zaman.
Az önce söyledim. Az önce söyledim. Burada yönetim kuruluna aday olan asil üyelerimizi görmek istiyorlarmış Erzurum. Lütfen onlar kendilerini bir göstersinler.
Osman Bey işin içine girmesi lazım.
Şimdi-
Biz Osman Bey'den Osman Bey'e imza atmayacağız.
Ben bu konuda
Üyeler olarak
Bakın, bakın ben adayları okumadan önce madde üzerinde söz almak isteyen var mı diye defalarca sordum, söz almadım. Şimdi seçim aşamasına geçelim. Lütfen. Lütfen. Gerginliğe gerek yok.
Şimdi kıymetli Erzurum, bakın burada normalde bulunması gereken kişiler kooperatif ortaklarıdır. Yani izleyici olarak gelip de burada gerginlik yaratmak hiç hoş olmuyor. Lütfen bırakalım, biz toplantımızı tamamlayalım. Ondan sonra siz dileklerinizi Osman Bey'e, yeni seçilen yönetime iletirsiniz. Başkanıma söz veriyorum.
Arkadaşlar, ben her şeyi sarih bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Benim işi hukuken daha katı bir şekilde yapabilmem için öneri benim önerim. Siz ısrarla diyorsunuz ki orada seni görmek istiyoruz.
Evet.
Öneri benim önerim. Bir müsaade. Öneri benim önerim. Dolayısıyla siz bu yönetim kurulunu seçtiğiniz zaman ki arzunuz bilir, isterseniz seçmeyebilirsiniz. Beni seçmiş olursunuz diyorum. Çünkü bunlar ihale edecekler ve şartnameye de koyduğumuz maddeyle ben oradayım, sizin muhatabınızım diyorum. Siz kavga çıkarıyorsunuz, anlamıyorum ki ne diyorsunuz?
Efendim şundan oluyor. O zamanlar dediler ki müteahhit giderken bizim evimizi kooperatif yapsın, kooperatif dediler. Kooperatif çivi çakmadı. Siz de bıraktığınız